Merhaba değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İstanbul Fatih'ten ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri üç M Et Ustası'ndan seslenmekteyiz ve yanımızda işletme sahiplerimizden Sayın Mustafa Taşdelen Beyefendi bulunmakta. Yaklaşık yirmi yılı aşkın bu sektörde yaptığı başarılı çalışmalar sonrası ki bunun son yedi yılını da işletmeci olarak hizmet verdiği bu bölgede yaptığı ciddi çalışmalarıyla sektörde herkes tarafından bilinen, tanınan ve tercih edilen en iyi işletmelerden biri. Bakalım burada verilen hizmetler ve sektör olan katkılarıyla ilgili bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin. Sağ olun.
Mustafa Bey, değerli izleyicilerimize de söylediğim gibi yirmi yıl aşkın siz bu sektörde hizmet veren ve bugün de başarılı işletmelerden, herkesin tercih ettiği en iyi işletmelerden birisiniz.
Evet. Doğrudur.
Ben burada verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız ve tercih edilme sebepleriniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimize tabii ki paylaşacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Sayın Mustafa Taşdelen kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ee, baba mesleğimizdir. doksan bir yılında e, mesleğe atıldık. iki bin on ikiden beri de işletmecilik yapıyoruz.
Aslen Erzincanlısınız.
Erzincan Kemaliyeliyim. Başbağlar.
Kemaliyelisiniz ve baba mesleği dediniz. Aslında çocuk yaşlardan beri bu sektörün içerisinde olduğunuzu söylememizde bir sakınca yok.
Evet. Evet. Doğrudur.
Çocuk yaşlardan beri sektörün içindesiniz ve son yedi yılını da işletmeci olarak devam ettirmektesiniz.
Evet efendim.
Yine burada verdiğiniz hizmetlere geçmeden önce sevgili izleyicilerimize biraz konumdan söz etmek istiyorum. Toplam kaç metrekarelik bir alandır efendim çalışma alanınız?
elli metrekarelik bir alanda
elli metrekarelik bir alan içinde çalışıyorsunuz ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı toplam yedi uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla da çalışmalarınız devam etmekte.
yedi kişiyiz. Doğrudur.
Peki burada verilen hizmetleri biraz açalım. Size gelen talepler doğrultusunda müşterilerinize hangi tür ürünlerle hizmet sunmaktasınız efendim?
Biz ağırlıklı e, kasaplara bonfile, büftek ve antrikot tedarikçiliği yapıyoruz. Bir nevi e, gizli kahramanlık yapıyoruz. Restoranlarla da önümüzdeki yıllarda çalışmayı düşünüyoruz.
Şimdi özellikle siz çözüm ortağı olduğunuz meslektaşlarınıza buradan ham madde ürün tedarik ediyorsunuz.
Evet.
Onların da e, uzantıları olan restoranlar ya da lüks yerlere onlar da sizden aldıkları ürünlerle hizmet vermekteler.
Doğru.
Yani aslında bu işin biraz da kaynağı olduğunuzu söyleyebiliyoruz. Tabii bu uzun yılların tecrübesiyle ortaya çıkan başarılı bir çalışma ve ben biraz evvel de söyledim, ciddi anlamda sektörde herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen, bugün sektöre yön veren bir işletmesiniz.
Doğrudur efendim.
Ben özellikle bu sektörün en iyisi olduğumuzu biliyorum. Ancak değerli izleyicilerimize tercih edilme sebeplerinizden biraz söz etmek istiyorum. Çünkü bu sektörde biliyorsunuz yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var.
Evet. Evet.
Niçin insanlar özellikle sizi tercih etmekte?
Ee, biz hızlı servis, günlük taze tüketim yapıyoruz. Ee, Yani aynen.
Verdiğimiz ürünün arkasında durmamız, taahhütleri zamanında yerine getirmemiz, yılların tecrübesi tabii ürün tedarikiyle çok çok önemli, kaliteli ürün sunabilmek çok önemli.
Doğru. Doğrudur.
Peki genelde ürünleri nereden temin edersiniz? Alırken nelere dikkat edersiniz efendim?
Alırken etin yerli olmasına mezba bölümünde raporlarını kontrol ederek o şekilde alırız. Bir de bildiğimiz kasaplardan alırız. Ondan sonra onları burada toplanır. Toplandıktan sonra işleme alınır. Tekrardan kasaplara temin ederiz. Kasaplar da restoranlara çalışırlar.
Şimdi ham madde olarak özellikle yerli ürünün, yaşlanmış olmayan genç ve yerli ürünlerimizi, yayılmış hayvanlardan oluşan yerli ürünlerimizi tedarik ederiz.
Evet.
Ki bunu zaman zaman belki geriye dönüş olarak vereceğimiz kasaplardan da aldığımız gibi kesimhanelerden de temin etmekteyiz ama önceliğimiz kalite ve günlük ürünler alırız.
Doğrudur. Evet, taze.
Taze olmak zorunda ürünümüz.
Doğru.
Sonra bunlar üzerinde yapacağımız özel işlemler sonrası tekrar kasaplara ya da restoranlara da talep doğrultusunda gönderebilmekteyiz.
Evet.
Peki şimdi bizi izleyen izleyicilerimizden böyle bir talep gelirse sevgili izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar efendim?
Bizde üç M Et Ustası olarak Facebook sayfamız var.
Hı hı.
Ee, bir de Avrupa yakasında çok ciddi olarak tanınan bir insanız. Yani
Zaten dostlarımız bizi biliyor ama bilmeyenler için sosyal medya sayfalarından üç M Et Ustası olarak girmeleri halinde bize ulaşabileceklerini biliyoruz.
aynen. Evet.
Özellikle sosyal medyadan ulaşan izleyicilerimiz burada verdiğimiz hizmetle ilgili tüm detay bilgi ve görsellere de oradan ulaşabilecekleri gibi yine telefon numaralarından sizlere ulaşabiliyorlar. Gerek sipariş vermek, gerek sizden hizmet almak adına olduğu gibi danışabilmek adına da sizleri arayabilecekler. Sizlere ulaşacakları telefon numarası
altı yüz otuz sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz bir elli kırk.
nolu telefonun yanı sıra bir de G S M numaranız var sizlere ulaşabilecekleri.
Evet, sıfır beş yüz otuz iki altı yüz on yedi yetmiş dört yetmiş altı.
Bu numaralardan da bir talep gelirse kendilerine hizmet verebileceğimizi söyleyelim.
Memnuniyetle.
Şimdi efendim biraz evvel de söyledim. Uzun yılların tecrübesiyle hareket ediyorsunuz ve sektörde belki tecrübeniz sizi ön plana çıkartan en önemli özelliklerden bir tanesi. Ancak bunların içerisinde bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi, sizi bu sektörde en iyi yapan özelliklerin biri müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen sevgili izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerle çalışan, sizden hizmet aldıktan sonra duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak bugüne kadar müşteri portföyünüzü oluşturmuş belki binlerce izleyicimiz şu an bizleri izliyorlar.
Evet efendim.
Onlara da buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Çalışmakta olduğumuz e, meslektaşlarımıza, e, kasap camiasına, müşterilerimize, bizi bugünlere taşıyan tüm dostlarımıza çok sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.
Onlar artık bizim büyük ailemiz. Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha onlarla birlikte olmaya devam edersiniz.
İnşallah.
Onları her gördüğünüzde ayrı keyif alacağınızı da biliyorum. Aslında burada verdiğiniz hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımız biliyorsunuz yok. Ancak bu yoğunluk içerisinde bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaştığınız için Ben size bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim efendim.
Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyorum.
Teşekkürler.
Efendim izin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle sizlere veda etmek istiyorum.
Çalış.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere İstanbul, Fatih ve sektörün en iyisi üç M Et Ustası firmasından seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyaç duyan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yılların tecrübesi, çalışan profesyonel kadrosu, bugüne kadar verdikleri kaliteli hizmetleriyle mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, ürün yelpazesi ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere İstanbul, Fatih ve sektörün yıldız firması üç M Et Ustası'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.